Tamam hadi bakalım. Devam. Zıtıbırlar, zamiganlar, hadi bakalım.
Ya yine nereye mez olduk Allah.
Araba geldi. Oha. Bunu nasıl yaptım lan ben? Nasıl oldu lan bu?
Oğlum sen niye iki tane açtın?
Ya sıra bendeydi o yüzden.
Ya sen var ya.
Baba bir şey diyeceğim, niye çıkmıyor burada?
Tamam dur tamam.
Ya çatı geldi gene dur.
Ya bir dur ya.
Yine mi?
Oha.
Aha.
Salak yemin ederim.
Ben de bir şey çıkacak sandım. Ay, canı çok az. Keşke DP'yi çekseydim ya. Ah be. Can you please help me? Hiç arkadaşım yok.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Gördünüz mü arkadaşlar, burada bile Tolga yok işte. Geldim işte dostum. Tolga yok.
Lan burada ben nasıl yokum lan?
Yoksun kanka, sen rank kasıyorsun.
Yaralı.
Çok teşekkür ederim. Beni oyuna aldığınız için çok teşekkür ederim canım arkadaşlar.
Geldik kardeşim geldik. Yalnız değilsin.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum beni Ruik'le çok fena s**tiler lan bu arada.
Enes bak şimdi ben
Bir şey diyeceğim bu arada. 1 milyon takipçiye son 394 kişi abi. Haydi. Takip etmeyenler direkt takip abi. Hızlı.
Burada duracağım, tamam mı? Gizem üstüme oradan beyaz bir tane tişört atacak. Köpekle beraber oturacağım burada, onun da üstüne tişört olacak. Yapabilir miyiz? Kira gel buraya. Hayatım sen sadece şu tişörtü o taraftan bir fırlat bakayım bana doğru. Amına koy. Kafama ne ya? Aynen böyle.
<laughs> Aynen aynen.
Ama elini senin öyle yapmaman gerekiyor Turaç abi.
Tamam.
Oy, köpek de
Şimdi beyaz tişörtleri giyeceğiz. O değil, dövmem nasıl? Fena.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Abi koskoca Pitbull'un düştüğü duruma bak ya. Pitbull'la TikTok çekiyor.
Abi bot var. Vurdum bu arada şuradan.
O bot olmayabilir. Ya.
Oha. Yuh. Yo.
Oha. Oha. Güzel vuruştu bu arada.
Ben sana diyorum.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Gerçekten.
Emre hoplaya zıplaya beyler.
Oğlum benim buradaki ellerimi gördüm de çok iyiydi.
Ama ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bak rush atıyor, bak tipe bak. Gel öyle gel. Gel öyle. Tamam o düştü.
Aa.
Orada küfür ediyor bu arada, ağzını oku. Ya amına koyacağım ya diyor.
Lan çıkın lan hayatımdan. Abi hayatımdan bir çıkın amık ya. Ağzına sıçacağım bu Viktörlerin ha.
Oh, yapamadı.
Adam sırf çıksın diye var ya burada götümüzü açmadığımız kaldı ya.
Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Onların loot'u hayvandır şimdi, bekle.
Onunla çal da vurmasın.
Ne gitti lan bir şey?
Ananı loot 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 loot. Loot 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 loot. Kit can loot. Aa aa.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme.
Ben şaşı görmeye mi başladım? Çok dalıyorum.
Niye?
Ya ana geç geç.
Niye acaba? Günde 18 saat rank kasıyorsun lan. 18 saat rank kasıyorsun.
Oğlum bir dakika.
Ondan değil, o şeyden.
Ya bu
Ha, anladım arkadaş. <laughs> Tamam. Ama Tolga böyle değil böyle yapıyor arkadaşlar. Neyse bak onu videoda görürsünüz Tolga.
Ya parmakla mı yaptın? Parmakla mı yaptın?
Şöyle.
Ya
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Arkadaşlar Tolga'nın şaşı olmasının sebebi de... Ulan ne bağırttırıp geçiyorsun be it ya. Arkadan bir motor sesi gelirse arkadaşlar herhangi bir videoda kesinlikle Fatih'ten geliyorlar. Onu da söyleyelim.
Fatih götten verdi verdi verdi. Bak şu çatıda gördün mü? Bir tane kulübe şeyi koymuş. Aynen gördüm bir tanesini.
Ne yapıyorsun lan?
Ananı satayım.
3 kaskı var, bir şey olmaz. AVM yoksa karşıda ama 5 kişi kalmış, AVM'si olabilir.
Demek
Ananı satayım. Ne yaptı lan o bana? Burada
Helal size. Geliyor. Geliyor, geldi geldi geldi. Geldi de bekleyin. Çok şey yapmıyor. Sorun yok, sorun yok.
İzledik izledik.
Bomba geliyor.
Orası bomba attı. Al kendisini attı.
Bu şeyi izlediydim. Önünde düşüyor bomba.
Ne?
Oğlum gelmedi ki bomba.
Öncelikle ghostlayan, ghostlayan, ghostlayan adam değildir. Ghostlayan
çocuğudur.
Sen benim yar.
Olur olur.
Olur olur yeriz.
Arkadaşlar eskiden tabii trambolin sporuyla da ilgileniyordum. Seyredin.
Oğlum biz pikniğe giderdik. Piknikte böyle trambolinde zıplamak için böyle 1 lira 2 lira para verirdin. Trambolinde böyle bir 10 dakika 15 dakika zıpladıktan sonra bir gün boyunca zıplayamıyorsun.
Niye?
Zıplayamıyorsun çünkü.
Niye?
Kanka bak, var mı chatte öyle olan? Bak trambolinde 10 dakika boyunca zıpladın, tamam mı? Normal bir zemindeyken normal bildiğin beton işte ya da bilmem parke fark etmez. Ya minicik zıplıyorsun, böyle minik zıplıyorsun. Sanki sen o kadar minik zıplaman seni çok yukarıya kaldıracağını düşünüyor beyin. Çok fazla yukarıya zıplayamıyorsun. Bak ben Evet.
Ciddi misin? Hiç denemedim
Ben bende de olmuştu doğru.
Evet 10-15 dakika zıplıyorsun, sonra beyin diyor ki ulan ben zaten minicik zıplayınca, minicik kendimi yukarı kaldırınca zaten o kadar yükseğe zıplıyorum. Sonra kendi isteğinle bile zıplayamıyorsun yukarıya doğru.
Aa, çok güzel.
İnanılmaz bir şeydi ya. Haydi bakalım devam.
Abi iyi yayınlar, nasılsın?
İyidir abicim, seni sormalı.
Sağ ol sağ ol abi, çok şükür. Abi en sona kalırsak bir videoya selam yollarım.
Tamam abi. Niye şimdi yollamıyorsun manyak?
O zaman buradan videoya ve Barış abiye çok selamlar olsun.
Barış abinin arkanda Mumyalı'ya git söyle. Mumyalı duyuyor.
Firavunlu galiba.
Firavunlu. Firavunlu bak, ona git söyle.
Firavun. Barış abi selamlar. Videoya selamlar.
Ya masum.
çok
Ya Barış abi ya.
Lan ne yapıyor?
Arkadaşlar 6x spreyi hazırlanın. 6x AKM sprey. Ay, abi. Biraz kör olduk arkadaşlar.
Ya bu M4 gibi Ya.
Ya bu M4 mü kullanıyorsun? Daha dedi bunu niye yedim dedin. Arkadaşlar scuba açınca bir anda adam böyle sanki adamın burun deliklerindeki kılları gördüm gibi oldu.
M7 ben yemem esprisi tamamıyla benim chatime ait bir espri. Benlik bir espri değil. Onu söyleyeyim size.
Aa yeni anladım.
Arkadaşlar hepinize selamlar.
Yine yeni anladım.
M7 ben yemem. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Niye ben öyle oldum? Nasılsınız? Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir.
<clears throat> Ha ne oldu?
Doğu çıldırtma çabaları.
Var ya gerçekten Mersin'e gelip seni s**ecek haberin olsun.
Tolga Mersin'e gelir sana basarım ha.
Tek yapmanız gereken önündeki attığım sise girmeniz.
Ayağa kalktı.
Tamam gördüm gördüm. Bekle.
Sağa doğru gidiyor.
İkisi de orada abi. Yat lan aşağı.
Oha nasıl ölmedi?
Daha sağda.
Oğlum nasıl ölmüyor?
Bak bak ölmüyor hala ölmüyor.
Bekle.
Aha.
Sakin ol, sakin ol. Bırak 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 gelsin. Gel.
Hop.
Aptal herif. Gel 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 gel. Anana gel. Aç yayından sana. Aa.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Biri benim kilimi çaldı. Hangi şerefsiz o? Hangi şerefsiz benim kilimi çaldı?
Anana sor.
Kanka ben şu an dünyanın en sinirli adamı falan olabilirim bu arada. Çok sinirliyim. Bir oyun yüzünden sinirlenebiliyorum. Huu, çok kızgınım. Çok kızdım. Sonra erkek olmaya karar verdim.
Kanka.
Görüşürüz abi.
Abi süper espri değil mi aşkım? Hayır hayır çok güzel bir espri değil mi?
Çok üst düzey bir espri.
Uzun bir süre görüşmeyelim.
<laughs> Uzun bir süre görüş.
Kötü oyuncularla, büyük oyuncularla oynamıyorum ben ya.
Tamam kanka. Attım çatoyu.
Çato bir canı sıkılmış gibi ya.
<laughs> Bir morali bozuldu.
Bir morali bozuldu Çato senin diye.
Bu sefer de ben kendim gidiyorum.
Ya dur gerizekalı.
Oğlum bu bizde olduydu. Kimle olduydu bu? Biri beni davet etti sonra Fatih de Fatih de.
Geçen Ben.
Fatih atıyor beni, ben Fatih atıyorum. Fatih bana davet ediyor. Bu sefer ben çıkıyorum diyorum. Ben Fatih'e davet ediyorum. Sonra Fatih ben çıkıyorum diyor. Allah'ım çok saçmaydı o yayın ya.
Dur dur bekle bekle bak ne yapacağım şimdi. Arınç gelirse Arınç'a da bir hareket yapacağım. Arınç.
Efendim abi.
İyi bir oyuncuya ihtiyacımız var.
Abi çok doğru adrese geldin.
Tamam sen git iyi bir oyuncu bulunca yaz bana Discord'dan. Çekeyim onu ben.
Tamam abi.
Ya.
Tamam abi deyip gidiyorlar ya bir de.
Güzel. Güzel. Şimdi Kendinize çok iyi bakın.
güzel videoydu lan.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.